Abi ya 26 oldu. Bak onu kaçırınca zaten şevkim gitti ki abi ya. Onlar nasıl kaçtı ya?
Bundan sonra yayın açmıyorum ya. Mermi gitmiyor harbi yayında.
<laughs>
Elbow'u atarım smoke.
Tamam.
Elbow smoke site'e ulti atayım istiyorsanız.
Tamam olur.
Elbow'a smoke attım.
Elbow var.
Site'e de ultimi attım.
Koy abi ultiyi.
En arka köşeye açık kaldı. O yüzden oraya molly de attım.
CT pikliyor kanka. CT pikliyor.
Helal. Kalite kötü mü? Bir ayar denedim çünkü. Kötü olabilir. İyi mi kötü mü?
Nereden vuruyor oğlum?
Smoke'tan.
Smoke'tan vurdu ya.
Bir tane daha var.
Abi ne full tilt bir maç ya.
Lan kırın şunu kırın.
Lambada, lambada, lambada.
Last long, last long.
Microphone activated.
Oğlum oraya kaldım. Bomba da bendeymiş. Aslan ultiyi bas girek kanka. At abi smoke'ları. Sage, can you wall?
Açıyorum, at smoke'ları abi.
Site arkası.
Window'da, Window'da.
X A, X A, X A.
Bir tane site teleport at ya, hepsi burada.
I need heal. Okay, got TP.
Döndüler bence.
Go back, go back.
Raze de burada.
Go teleport.
TP oldu site'a.
Not TP. Maybe top of trap.
Kutunun üstüne attı galiba ya.
Site.
Bacıyı <laughs> havada bayılttım lan.
Why me? Why me? Döndü kanka.
Yakın biri yakın içeride. Nice.
One more, one more, one more.
Bir tane daha kanka. Bir tane daha aslan.
Right, right, right. Long dönmüş.
İki bura kanka.
Bize sit. Sağ öldü.
İki tane sağdaydı.
AP var bir yerde. Nerede bilmiyorum.
Omen'le Raze oradaydı en son. Dönecekler ama.
Sola flash atıyorum.
Öldü sol.
Helal.
Arkaya trap et. Yo.
Bravo.
Nice.
Arka mı?
CT.
Ay yo yo yo, arka değil.
Crossluyum.
Ben de cross. Öldü. Abi smoke'ları şöyle koysana, gireyim ben direkt. Aslanla.
Tam şey hamamın sağında olabilir. Solundaymış.
Aa hamam şey.
Dedim ya.
Kaldım.
Guardian'ımı aldı hamamdan ona göre.
Evet guard.
İkisi de burada. One lamp.
Düşe çıktı, düşe çıktı galiba.
Bakıyorum.
Zıpladı ama.
Last lamp lamp. Seni bilmiyor ha bu arada.
Bilmiyor mu? Bilmiyor dedin diye peeklemedim kanka. Yemin ederim peek atacaktım yoksa piçe. Unlucky game.
Ya mantıklı cümleyi kur, kurmayacaksan sikerim ağzını yüzünü.
Bana AP atsana.
Amına kodumun Habeş maymunu.
Atayım mı direkt?
Peekleyen görmedim. Körüm.
Körüm kanka. O nasıl bir lamba?
Side lamba önü.
Bu ne peki kanka?
Helal lan aslan maşallah. Dizdin adamları oraya.
Kanka bombadan adamı göremiyorum ki. Ay ay ay. Maybe left side Sage, watch out.
Left close, left close.
TP oldu sağ.
Do you have heal?
No, I have no.
Ayakta kalan son oyuncu.
You got this. Nice try, nice try.
Kamera attım bir de.
Kanka B boş. B'den açılmıyorum, döndüm direkt.
3 hamam kanka, 3 hamam. Batu oraya geçmesen kör olmayacak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum bizim Sage ne yapıyor kanka? Sen bir orospu çocuğusun.
Bir düşman kaldı. Microphone muted.
Bir tane window attım smoke.
Sol kanka.
Long dink dink. Long dink last.
Dinkli dinkli.
Aldı.
Ucuzcu.
Oğlum longa ne dink attım lan. Deagle olsa var ya tek yedi bu arada. CSGO olsa tek yedi. Abi istersen Lap'la oynayabilirsin.
Pikliyor kanka, pikliyor. Evet.
Girdi mi?
Giriyor kanka. Kısa var.
Öldü biri.
Hamam.
Hamamda biri.
Bir tane daha Reyna'da kısa var.
Hamam öbürü de hamam arkasıydı.
İkimizi de biliyorlar aslında kanka. Dönsen mi?
Ben döndüm.
Uzun lan, klasikte ses yaptı.
Bu ses yaptı değil mi?
Evet uzun A
Son 30
Uzunda.
bebek boş.
saniye. Bir düşman kaldı.
Sağında aslan.
Oğlum bizim sevenimiz var mıydı lan bu kadar?
Bekliyor, Yusuf geliyor, Yusuf geliyor.
At!
Elbow attı, elbow attı. Elbow. Elbow'da adam.
Adam elbow'da aynen. Elbow pikine bakıyorum abi. Körüm.
Can you revive me on TP?
Aslan körüm.
Aa, elbow'da vuramadım. Side atlamış. Side atlamış.
Long geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
What?
Microphone muted. Düşman kaldı.
Revive
Spike yerleştirildi.
8 mermi.
He's on the left.
Nice.
Tek tabanca. Hep bunun için çalış.
Dance, dance to the